Evet. Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi bahçedeki ağaçları halledeceğiz. Bu ağaç şimdi birazcık yan yatmış. Yan yattığı için bunu biraz dik tutmamız lazım. O yüzden yanına hemen kazık çakıyoruz bir tane. Sonra da arkasından göstereceğim. Kazığı birazcık sabitleştireceğiz. Bayağı sabit oldu. Güzel. Şimdi bunu bu hale getirip bağlayacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şey. Ama ağacın dik uzamasını sağlıyor. Ağaç dik uzadığı zaman da dalın kırılması, efendime söyleyeyim, o görüntü olarak falan daha iyi oluyor yani. Bugünkü de bilgimiz bu şekildeydi. Yine bahçeden güzel aklıma gelen şeylerle video çekmek istiyorum. Güzel önerilerinizi alayım. Bu arada şöyle göstereyim. Etrafı da. Şu ilerideki gördüğünüz yerde odunumu falan kırıyorum abi. Şurada ufak bir şöminem var. <clears throat> Şöyle koyayım. Şöminenin bacası delinmiş abi. Şu kısım. O yüzden bunu değiştirmem gerekiyor. Hem kısa kalıyor. Nasıl kısa kalıyor? Hemen göstereyim şöyle. Yukarıdaki tahtayı yakabilir. Harlı bir alev olduğu zaman. Bir de buradaki deliği şöyle göstereyim, gözüküyor mu bilmiyorum. Burası delinmiş. Buna yeni bir baca bulmamız lazım.
Yoruldum abi. Diyeceksiniz ki neden yoruldum? Diğer ağaca da aynısını yaptık. Ama diğer ağaç birazcık daha büyük olduğu için buna nazaran ona daha kalın bir, yani daha fazla yerin dibine çakmamız gerekti onu. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir tahta hazırladım önce. Ucunu sivrilttim burada. Ucunu sivrilttim abi. Sonra da şu ilerideki elma ağacına yaptım. Şöyle göstereyim. Bu gördüğünüz demir abi. Önce tahtayı denedik. Tahta attı. O kadar derine de kazamadık tahtayı. Sonra metal yaptık. Metal de abi yani büyük, şu gördüğünüz kadar da yerin dibinde var. O gördüğünüz büyük çekiçle bir 5-10 dakika arası böyle hep vurdum. Videomuz daha 4 dakika olmuş. Neyse. Hazır yorulduk. Oturalım. Muhabbet edelim. Pis, pis, pis. Benim fıstığım orada bak. Gel. Gel buraya. Kızım gel. Bak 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 nasıl geliyor. Çok sevdirmez ama kendini. Sokak kedisi. Ama yine de bakıyoruz. Videoda göstereyim abi. Nereye gidiyorsun? Gel. Pis, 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 pis. Fıstığım. Fıstığım. Fıstık. Bu da bizim fıstığımız. İkinci, üçüncü jenerasyon bu. Bunu ben dedesini mi, ebesini mi artık babaannesini mi? Ne yoldan buldum abi. Yolun böyle orta kısmındaydı. Orta ne deniyor ona bilmiyorum. İşte iki şeridin arasındaydı. Orada ufacıktı abi. Buldum bunun dedesini mi neyi işte. Bu üçüncü jenerasyon. Sonra o işte o iki tane yavruladı. Birisi yaşamadı falan. Sonra <clears throat> bir tane daha oldu. En sonunda bu oldu. Bunlar üç kardeş oldu abi. Ben askere gitmeden önce. Bir tanesi şey oldu. Sarı erkekti. Hastalıklıydı. Çok büyümedi yani. Onu direkt kaybettik zaten. Ben askerdeyken daha doğrusu kaybolmuş. Gelmemiş bir daha. Ya bir yerde öldü ya bir şey oldu. Sonra bunun bir tane kardeşi varmış abi. Vardı yani beyaz. Aynı bunun gibiydi. İkizdi. Rol çalıyor bak. Gel buraya. İkizdi. Bir tane kardeşi vardı. O kayıp. Aranıyor. Bir bu kaldı. Bu kan kim de? Erkek herhalde. Ne sürtünüyor oralara? Bizim evin abi peynirini, yoğurdunu, salamının %65'lik bir kısmını bu arkadaş yiyor.
Şöyle gitsem elime gelmez mi ya? Biraz sevdirmez mi? Dediğim gibi ben askerdeydim abi. Gerçi ben askere gitmeden önce bunlar doğdu da. Yine de çok ilgilenemedik. Gel buraya. Kameraya gidiyor. Evet. Serçelere gidiyor. Abi yemeği buldu abi. Pis, pis, pis. Gel buraya. Evet gel. Ha, orada da bir tane müşterisi var. Bir tane de yukarıdan çağırıyorlar şuradan. Şurada bir tane daha var sevdiği. Bak gidiyor, ona gidiyor bak. Bak ona gidiyor bak, gördün mü?
Ne yapıyorsun?
He? Kediyi seviyoruz. Sen ne yapıyorsun? Kediyi seviyoruz. Bak sana geliyor bak.
Evet, biliyorum.
Sev bakalım.
Ne bu?
Gördüğünüz gibi abi. Sevgililer kavuştu.
Hiçbiri öptürmüyor bu arada.
Öptürmüyor mu? Kaydıma bakayım. Evet abi. Bu da böyle bir vlogtu. Umarım sevmişsinizdir. Bahçe bu şekilde ya. Güzel düşüncelerim var. Güzel fikirlerim var, zamanla olur diye düşünüyorum. Zamanında burada çok güzel güvercinlerimiz vardı. Ördeklerimiz falan vardı. <clears throat> Eskiden abim buradayken o daha çok sever. Hayvanlarla daha çok ilgilenir. Yani ben severim ama çok da evcimen değilimdir hayvan konusunda. Hani genelde evde beslemem. Bahçede de olduğu zaman çok çabalamam ya. Neyse. Bahçeyi de şu şekilde son kez çekeyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın bakayım. Güzel fikirleriniz varsa yazın.
Motherfucker, yeah.